Ulan it! Müşterinin arabasıyla silahlı kavgaya gitmek de ne demek?
Abi vallahi öyle değildi. Kazaydı yemin ediyorum ya.
Hadi lan oradan! Silahı sen vermişsin Mehmet'in eline. Onun da başını yaktın şerefsiz!
Kendisi sinirlendi çekti silahı abi.
Ulan yürü git! Benim asabımı bozma! Defol git!
Abi bak bir dinle, dinlemiyorsun ki beni abi.
Bir daha gözüm görmesin seni! Bakma öyle dik dik! Defol!
Hiç boşuna kaçma. Yediğin dayağı hak ettiğini sen de biliyorsun.
Ya ne diyorsun be, git başımdan be.
Yaman her şeyi anlattı bana telefonda. Küçücük kızların peşinde maymun etmişsin kendini.
Bana bak Yaman'ın şimdi bana, tamam mı?
Ne var, yalan mı? Ne aşağılık bir adamsın sen be.
Ya kes be! Bir de seninle uğraşmayayım şimdi.
Bir de kızı kandırmışsın zengini bilmem neyim diye. Al işinden de oldun. Beter olursun inşallah.
Sen kendine bak kızım. Daha fazla ayağımın altında dolaşma bak, çok fena olur, tamam mı?
Görürsün sen. Soracağım bunun hesabını.
Yumurtalı ekmek kokusu. İçine sevgini de katmışsın. Ay annem.
Oğlum dur, git babanı uyandır. Sıcakken yemek lazım bunları.
Babam yok. Çıkmış.
Aa.
Suzi nerede? Ha, o bugün izinli.
Ha, sigortada işleri varmış. Hadi al şunları da. Hadi bakalım aslan parçası, doyur karnını.
Açık. Simetrik kesmişsin. Tebrikler.
Ekmeğine bal sür.
Keyfin yerinde bakıyorum. Gece rüyanda Mira'yı mı gördün? Aa! Bak. Zaten dün yaptığınız bütün Çin işkencelerini hatırlıyorum. İntikamım çok acı olacak söyleyeyim.
Ne yaparsın lan?
Bilmiyorum artık. Tek gözün açık yat.
Pardon abi.
Ne yaptın? Dün gece benden sonra hemen yattın mı?
Düğüne gittim.
Hadi canım. Ne düğünü?
Ya gerçekten mi?
Hı hı. Alo.
Alo Yaman. Ben Giray.
Sen içeride değil misin? Ne çabuk yırttın.
Mahkemeye çıkacağım.
Beni niye arıyorsun lan hala?
Abi bak. Eski arkadaşlığımızın hatırına senden rica ediyorum. Mahkemede benim lehime şahitlik yap. Ha?
Yok ya, başka?
Abi bak sen de biliyorsun benim bir suçum yok. Ben bir şey yapmadım. Mehmet vurdu herifi.
Ha, birlikte Mehmet'i harcayalım diyorsun yani. Oğlum silahı sen getirmişsin. Kullanmaya niyetin olmasa ne diye babanın silahını alıp geleceksin?
Ki Yaman bak. Abi güzel kardeşim bak tamam sen de sinirlisin. Ama ben gerçekten kızın o kadar küçük olduğunu bilmiyordum. Bak sana yemin ediyorum bilmiyordum. Sana yemin ediyorum ya. Bilsem vallahi alakam olmazdı ya.
Yeter lan kes. Yalancı şahitlik falan yapmam ben sana. Bir daha da beni arama, buralara da gelme. Anlaşıldı mı?
Ulan sen rahata fazla alışmışsın belli. O güvenlikli evlerde, bahçelerde oturmak hoşuna gitmiş herhalde senin değil mi lan? Ulan yakında nasıl olsa çıkarsın o kapıdan dışarı sen.
Ne olur lan çıksam? Ha? Ne olur lan hayvan? Ne yapacaksın bana? İstersen yanına da gelirim. Ne olacak?
Görürsün sen. Görürsün.
Göstersene lan. Göstersene. Alo. Hayvan oğlu hayvan ya. Hala açmış iyilik yapmamı bekliyor benden.
Tüccar. Buraya da mı olmadı? Ya sen de numaranı değiştir o zaman. Böyle zırt pırt ulaşamasınlar sana.
Ulan bak yemin ediyorum ben içeri girersem girmem. O Yaman'ın da öyle girerim ha.
Tamam ya. Hadi bozma sinirini.
Yok yok çok ciddiyim. O pislik herif ortaya çıkmasaydı her şey başka türlü olacaktı. Onun yüzünden başım bin türlü belaya girdi ya. Ulan abisi biter kardeşi başlar. Nasıl musallat aile?
O kadar takıyorsan ikisine de bir formül düşünelim.
Kenan? Nasılsın oğlum? İyi misin? Sağlığın yerinde mi?
İyiyiz, ne yapalım? Burası hep aynı. Haberler sizde. Yaman'dan ne haber? Yine mi yok meydanda?
Kardeşin üniversiteyi kazandı. %100 bursla okuyacak.
Vay be, her işte bir hayır varmış, görüyor musun? Ben o arabayı meğer kardeşimin hayatını kurtarmak için çalmışım.
<laughs> He vallahi. Alem adamsın lan. E hadi bir ay daha geçti. Az kaldı az, çıkacaksın yakında.
Oradan öyle mi görünüyor?
Kenan kitap istemiştin. Bıraktım görevlilere.
Para?
Onu da teslim ettik.
İyi, sağ olun. Burada düşünmek için çok fırsatım oluyor. Bir takım iş planları var kafamda. Çıkınca şans bizim de yüzümüze gülerse belki biz de buluruz. %100 burs bir yerlerden ha?
Ayşe mektup yazdım demişti, aldın mı?
Aldım aldım. Onu da yazdım bir kenara.
Öyle deme be Kenan. Hayırlısı neyse o olsun.
O kızdan hayır gelmeyeceği belli. Kafanı çevirdin, Giray'ın kollarına attı kendini. Olacak iş mi?
Ne diyorsun sen Hasan Efendi? Ne Giray'ı?
Ha, onu yazmamış mı? Çocukluk arkadaşın iyi kazıkladı seni. Ulan adam değilmiş be. Ama ben verdim ayarını, merak etme.
Sen kapat konuyu.
Ah, ulan buradan bir çıkayım da ben.
Oğlum sen akıllanmayacak mısın? Daha hapisten çıkmadan intikam planları yapıyorsun. Sen de ne dolduruyorsun? Olmuş bitmiş işte.
Anne. Ayşe de Giray da umurumda değil benim. Kim kimin ne istiyorsa istediği yerde gezip tozabilir. Bana uzak, Allah'a yakın olsunlar. Kardeşim benim de çıtamı yükseltti. Sağ olsun. Madem oralara gidince her şey unutuluyor, benim de bazı şeyleri unutma zamanım geldi.
Sürekli konuyu çevirip Yaman'a getiriyorsun. Her seferinde böyle konuşacaksan gelmem bir daha.
Gelme zaten, tamam. Para yolla, ben alacağına yazarım. Hadi bana eyvallah.
Fırçamızı da yedik, çıkalım bakalım.
Dört duvar arasındayken hepimiz daha güvendeyiz vallahi. Çıkınca Yaman'ın başına dert olur diye korkuyorum. Allah korusun.